Nuevo Seramik ailesinden herkese merhabalar. Ben Ali. Bugün size Nuevo Seramik evyelerin eşsiz leke tutmama özelliğinden bahsedeceğim. Mutfakta geçirdiğimiz vaktin %60'ı genellikle evyenin önünde geçer. Bu yüzden de evye seçerken belli başlı özelliklere çok dikkat etmeliyiz. Nuevo Seramik evyelerin eşsiz yüzey tasarımı sayesinde leke tutmama özelliği vardır. Şimdi mutfakta günlük hayatta çok kullandığımız bazı lekeleri evyemizin üzerinde test edeceğiz. Zorlu lekelerden kahve, yine zorlu lekelerden pancar, sert davranabiliriz. Kızımın da çok sevdiği ketçap, yapış yapış olan tatlı reçeller, ekşi de olabiliyor tabii ki, portakal reçeli gibi. Zor bir sahne oluşturduk evyemiz için. Şimdi durumu daha da zorlaştırmak için karıştırıyorum. Meşrubatımızı da ekliyorum. Evet. Karşımızda inanılması zor, güç bir leke var. Şimdi bunun nasıl saniyeler içinde ortadan kaybolduğunu, yüzey etkisi sayesinde tamamen yok olduğunu birlikte göreceğiz. Yapmamız gereken şey önce suyu açmak. Lekelerin hepsi saniyeler içinde yok oldu bile. Biz ilk haline döndürmek için üstüne bir de yine kendi ürünümüz olan Nuevo Mikrofiber bezi kullanıyoruz. Evet, Nuevo Seramik evyemizin eşsiz yüzey tasarımı sayesinde o zorlu lekelerden kolayca ve hızlıca kurtulduk. Hepinize evlerinizde lekesiz, temiz ve sağlıklı günler diliyorum.
Nuevo de la naturaleza.